Merhaba işte Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Puanları birlikte PK XD oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunu çok fazla beğendiniz. Çok fazla güzel yorum geldi. Ve biz de oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dansımıza başlıyoruz. Bugün uzay evini size gezdirmeye çalışacağım. Çok güzel bir ev hazırladım. Umarım beğenirsiniz. İçeri girelim ve başlayalım arkadaşlar. Beğenilerimiz 16. Ziyaretçilerimiz de bayağı var. Oyunda böyle güzel bir ev aldığımızda bayağı bir ziyaret eden ve beğenenler oluyormuş. Onu görmüş oldum. Evin içini dizayn ettim baştan sona. Artık gördüğünüz gibi çok güzel bir ev var. Tepeye kadar bütün odaları doldurmaya çalıştım. Size kısaca bir ev turu yapacağım. Sonrasında petlerle alakalı bazı yerlere gideceğiz. Pizzacıda çalışacağız. Bugün işte yapacağız. Probanda. Dostum ben ne zaman geleceğim? Probanda seninle yakında bu oyunu alacağız. Yakında Probanda da PK XD'ye geliyor arkadaşlar. Burada bir konser alanı yaptım. Çok tatlı. Akşamları konser var arkadaşlar. Hero Poppy'nin evinde. Burada böyle oturuyorum. Bulutların tepesinde gibi yaşıyorum. Rahatım ya. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli. Bayağı bir rahat. Akşam oturuyorum orada yani. Burada böyle pedimize yaptığımız bir yer vardı. Bunu zaten önceki eve aldığım bölümde hatırlayanlar vardır. Burada pedimizin yıkanacağı mamasını verelim. Gökçe'ye tıkladım yanlışlıkla. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mamasını yesin. Dostum senin kedi büyümüyor dostum. Benim kedide problemler var abi. Ama bakmıyoruz ki. Akşam bayağı bir girip oynayacağım yine. Burası banyomuz. Böyle elimizi yıkayacağımız yerimiz var arkadaşlar. Ama ben bunu ne yapmışım böyle? Tuvalet kağıdını nereye takmışım? Dostum tuvalet kağıdını nereye taktın? Yanlış yere takmışız. <laughs> Müteahhit hata yapmış. Neyse çıkalım buradan. Arkadaşlar şimdi. Bu tarafa geçtiğinizde dediğim gibi konser alanı var. Sürekli arkadaşlık isteği geliyor. Sizi de arkadaş olarak kabul edeceğim. Ama ilk olarak oyunu öğrenmem lazım. Arkadaşlar sonra hep birlikte burada bir parti yaparız. Sonra başka bir eve geçeceğim. Gene başlıyoruz burada ev değiştirmeye. Her bölüm başka ev. Dostum sen her bölüm başka bir ev alırsın dostum. <laughs> Aynen. Burası tuvaletimiz arkadaşlar. Bir sürü tuvalet yaptık. Çıkalım buradan. Şimdi bakın üst katlar falan göstereyim. Benim kendi odamı falan da göstereceğim. Burası böyle arkadaşlar. Burada bir oyun alanı. Burada bir mutfağımız var. Mutfağı da daha önce göstermiştik galiba. Çayımız falan. Buzdolabından bir şeyler alalım. Dondurma aldım. Dondurma yiyelim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burayı böyle yaptım. Üst katlar boştu ya, hepsini yaptım baştan sona. Üst kata çıktığınızda burada da gene bir oturma alanı yaptım. Konser falan olursa diye böyle bir mikrofon koydum. Parti yaparsak hem aşağıda parti hem yukarıda parti. Çılgın. Burası Panda'nın odası. Dostum benim odam dostum. Sağ ol be dostum, Allah razı olsun. Oyuna girdiğinde burada kalırsın bana. Tavşanlı yataklar koydum 2 tane. Burada da bilgisayarlar koydum 3 tane. Akşam oyun oynayacağız. Takipçimiz de gelirse diye 3 tane koydum arkadaşlar. Akşam kapışma var online. Dostum internet kafeye dönmüş dostum. Sen daha en üst katı görmedin, dur. Burası da odanın banyosu.
Biri gülücük atıyor. Ha, bu kız atıyormuş. Burada banyo, her odanın bir banyosu var. Böyle bir lüks bir ev yaptım yani. Bayağı para harcadık ama. Aa, burayı dekor etmeyi unutmuşum. Burada çıkalım. Orayı unutmuşum arkadaşlar. Burası petlerin odası. Bir tane pedim var. Petlerimizi arttıracağız. Bu bölümde de hatta bir tane daha yumurta alacağım. Burası petlerin odası olacak arkadaşlar. Bir sürü pedim olacak. Hepsi burada kalacak. Oynayacaklar böyle. Burada da böyle oyuncak koydum onlara eğlensinler diye. Ve petlerin banyosu. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar umarım video beğenmeyi unutmazsınız ya. Harbiden beğenin. Bu oyun güzel bir oyun bakın. Eğleniyoruz. Üst kata çıkacağım arkadaşlar. En üst katı evimizin. Burada odalar yok. Normal bir düz bir mantıkta böyle bir şey yaptım. Dostum ne yaptın dostum, ne planladın? Burayı böyle internet kafe gibi düşündüm Panda. Takipçilerle birlikte böyle herkes girecek, online oyun oynayacağız böyle. Dostum hayal gücüne dostum hayran kaldım. <laughs> Europa 1'in bu da böyle dans parti yeri arkadaşlar. Oyun oynuyoruz tepede bilgisayarlarda. Sonra geliyoruz burada parti, dans dans dans. <laughs> Hayaller hayaller hayaller. Çok güzel danslar var oyunda ama. Yani burada böyle arkadaşlar. Evi baştan sona dizayn ettim. İyi bir para harcadık. Ama bu evdeki... Allah, aşağıda biri bağırıyor. Dur bakayım, aşağıda kavga çıktı. Şşt, burası benim evim. Ne oluyor bakayım? Olay mı var? Abi evde bir sürü insan var. Bu ne yapıyor ya? Ben seni tanımıyorum kardeş. Dışarı çıkarsan sevinirim, seni tanımıyorum yani. Bağırıyorlar mağırıyorlar, evimde kavga çıktı, polislere haber vereyim. Şimdi bu evden çıktık. Bu evdeki son videomuz da olabilir arkadaşlar. <laughs> Yine bir sonraki bölümde çılgın bir eve geçebilirim, bilmiyorum. Her neyse devam edelim, şehir merkezine gidelim. Şu pizzacı mizzacı varmış, onlar da bir oynayalım bakalım. Sürekli yoruma yazdılar. Abi pizzacıda çalış, güzel para veriyor demiş. Pizza da açıkmışız. Burası çok güzel yani, serinliyorum burada arkadaşlar. Arcade oyun salonu bölümünde aynı oyunlar var. Çok fazla oyun yokmuş. Bak mini games'te PK XD yapımcılarına sesleneyim. Bence güzel mini games'ler ekleyebilirsiniz. Çok fazla böyle oyun yok yani. Pet shop, pet shop, pet shop. Petimizi buradan ne alabiliriz bakalım. Abi bizim kedi dakika başı miyavlıyor. Şimdi de duş istiyor. Bunlar şapkaymış. Ben buna balık malık dedim. Allah'ım yarabbim şapkaymış ya. Neyse şimdi şuradan bir tane dost yuvası alayım. Devasa en pahalısını alıyorum. Sıra dışı çıkma ihtimali çokmuş. Daha evimizin yanına geldi. Onun tabi açılmasını bekleyeceğiz. Oo, 23 saat 59 dakika. Bir gün neredeyse. Arkadaşlar. Onu bir sonraki bölümde göstereceğim. Bunları nasıl alacağım? Kedi bir dakika. Allah aşkına. Sana aksesuar alacağım bak. Eve gidince banyo yaptıracağım. Söz banyo yapacağız. Dur.
Kare kase 1000 diyor arkadaşlar. Ucuza geldi ha. Gözüme ucuz geldi. Aldım onu. Koyarım. Bizim kedi mama şeylerini çok seviyor. Onlardan yesin. Uyu azıcık orada uyu, hemen alışveriş yapacaksın. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir de horlayarak uyuyor ki. Şimdi pizzacıya gidelim. Şurada pizzacı. Bakalım bir de çalışma işleri falan nasılmış. Bu nasıl bir şey böyle? Pizzacı bu kadar mıydı? Oturma yerleri var. Dostum çok boş dostum. Evet. Niye böyle anlamadım. Dur bakalım ben. Pizza teslimatı. Süre bitmeden pizzaları teslim et. Seni ödüllendir için. Başlatayım bakayım. Aşağı ineceğiz. Aa. Vay. Oku tepeye doğru gösteriyor ama dur bakalım gidiyorum. <laughs> Gökyüzüne gidecek gibiyiz. Burada. Woohoo. İlk pizzamızı verdik. Buradan para kazanılacakmış. Siz yazdınız yorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelecek. Çok para gelecek dediniz ama inşallah öyledir. İkinci pizza. 2 dakikada bitecek abi. Üçüncüyü götürelim. Dostum kaç para verecek dostum? Dur bakalım. 2 dakikada bitti. Aa, 120 altın aldım. O iyi ha. Böyle çok kolaydı arkadaşlar. İyi bence. Paramızı çektik. Dondurmamızı alalım. Çalıştık abi. 10 altın verdik. Uf, dondurma çok lezzetli. Evet. Pizzacısını da gördük oyunun. <laughs> Güzel ya, harbiden iyi. Şimdi şehir merkezine doğru tekrardan kasabamıza gidiyorum arkadaşlar. Orada birkaç tane ev var. O evleri gezeceğim. Bazı evlere parkurlar yapmışlar. Parkur yapma malzemeleri de varmış. Böyle acayip acayip şeyler de var. Onları tam olarak kurcalayamadım. Bir sonraki evlerde onlar yaparız. Şu an şehirdeki bakayım en güzel ev bizim ev. Baksanıza en devasa benim. 19 beğeni olmuş. Uf, içeride 8 kişi var. Şu eve bakalım. Yanındakine bak. 69 tane beğenisi varmış. Hadi bakayım nasıl bir şeymiş bu. Wow. Oo. Aa, saatli kuşu var. Bu güvenlik kapısı nasıl yaptı arkadaşlar? Aha, bayağı iyiymiş bu. Güvenlik kapısı koymak şeyini bulmam lazım. Bak bayağı iyi. Çok dar ev yalnız. Çok dolu yani ve dar. Ama güzelmiş.
Şu yanındakine bakalım. Ev fikirleri bulmaya çalışıyorum ama. Bismillah, bu ne abi? <laughs> Abi bu ne? Dostum o bir dostum o bir oyuna döndü dostum. O bir mi yapacağız? Bu ne hayal etti acaba? Duvarlardan kabinler yapmış. Bu ev mi böyle yoksa bu kendi mi yapmış acaba arkadaşlar? Belki aldığımızda böyle mi yoksa ev? Ben anlamadım. Çılgın. En güzeli bizim ev ya. En güzeli bizim ev ya. 8 tane kişi var. Herkes bizim evde zaten. Arkadaşlar bu bölümde de uzay evini dekor ettim ve size göstermeye çalıştım. Bir sonraki bölümde farklı bir ev alabilirim. Ve oyunla ilgili ipuçlarını da bana bayağı bir yoruma yazarsanız. Yorumların hepsini okuyorum. Onlara da bakacağım. Bir sonraki bölümde peti de göstereceğiz yumurtası açıldıktan sonra. Böyle zırhlar falan var. Onlara da sonrasında bakacağız. Bayağı yapacak işimiz var. Kendinize çok iyi bakın. Bir de burada bitiyor. PK XD'de oynamaya devam edeceğiz. Siz ne kadar beğenirseniz ben de devam etmeye çalışacağım. Güzel bir oyun. Sonra bir görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.